Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dün iki dizi vardı. Onların oranlarına bir bakalım anket sonuçlarında. Anketlerde Kızılcık Şerbeti'nin önde olduğunu görüyoruz. Yalı Çapkını reytinglerde görüldüğü gibi dizi dört seksen yedi total iki yirmi yedi A B, A B C birde ise üç kırk oran elde etmiş. Dizi önceki haftaya göre oranlarını arttırmış. Yani Arka Sokaklar yoktu. Karaağaç Destanı final yapmıştı. Ona rağmen dizinin artışları çok yüksek değil. Zaten tartışmalı bir fragman gelmişti. Bu da oranları etkilemiş görünüyor. Kızılcık Şerbeti ise tüm gruplarda zirvede yer alıyor. on altmış dokuz, on iki yetmiş beş ve on üç altmış bir oran görüyoruz. Reytinglerini çok iyi oranlarda arttırmış. Yani söylenecek pek fazla bir şey yok. A B C birde on üç puanını geçmiş. Resmen bir milli maç oranlarına yaklaşmış. Gelin dizisi ise üç sıfır dokuz reytingle totalde onuncu sırada yer alıyor. Bu hafta üç defa üç bandını geçmişti. Dün üç otuz sekiz görmüştük. Kapanışta üç bandında yaptı dizi. Esaret açısından iyi bir hafta olmadı. Genel olarak bir on bir seviyelerinde gidip gelen dizi bu hafta hep bir bandı altındaydı. Bugün bu haftayı kapatışı da sıfır yetmiş yedi ile oldu. Bir yemin ettim reytinglere yine ilk yüze giremediğini görüyoruz bir cuma gününde. Ya da oranlar gelince yine paylaşmaya çalıştım ama dizi açısından iyi sonuçlar değil bu durum. Es- Kan Çiçekleri ise yayın saati değişikliğine rağmen neredeyse Esaret'e yakın oranlar elde etmiş. Dizi kanal saatini değiştirse de iyi oranlar elde ediyor. Genel olarak oranlara bakacak olursak zaten iki tane dizi vardı. Kızılcık Şerbeti iyi oranlar elde etmiş. Yalı Çapkını açısından da artışlar olsa da dediğim gibi dizilerin olmadığı haftada çok büyük bir yükseliş gelmemiş. Dizi açısından kötü bir durum. Haftaya da Kanal A T V'nin yeni dizisi Zembilli bugüne geliyor. Bakalım nasıl oranlar göreceğiz. Arka Sokaklar'da iki hafta sonra ekranlara dönecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.